Ve sevgili terazi, yükselen terazi ve ay burcu terazi olanlar, bakalım Kasım ayı sizin için hangi enerjilerle geliyor? İlk etkimiz Mars'la başlayacak dört Kasım'da, on yedi Kasım'da pik yapacak, otuz Kasım'da da azalarak çıkacak. Şimdi bu alacağınız haberlerle birlikte harekete geçme enerjisi, yani bir mesaj, bir mail, bir gelişme ve senin onunla birlikte harekete geçmen. Belki kendini savunman, belki daha cesur olman, belki bugüne kadar hiç atmadığın bir takım adımları atman ya da e, haklı çıktım demen sevgili terazi. Haklı çıktım deyip arkana yaslanman. Ama bu yine de e, bir anlaşma enerjisiyle birlikte geliyor. Yani e, evet haklı çıkmış olabilirsin. Evet, e, düşündüğün şeyi hayat doğrulamış olabilir. Şüphelendiğin bir şey gerçek çıkabilir. Kasım ayının ortalarında özellikle. Ama gökyüzü diyor ki anlaşmak, orta yolu bulmak ve dengede kalmak, bunu başarabilirsen büyük bir fark yaratabilirsin. Bir diğer anlamda e, Kasım ayı boyunca özellikle dördünden itibaren alacağın haberler, her sabah, akşam böyle duyacağın şeyler şok etkisi tadında olabilir. Ee, bir anda seni bir konuda harekete geçmeye itebilir. Bu noktada doğru hamleleri yaparsan eğer hayatın değişebilir sevgili terazi burcu. Ve beş Kasım'da bir dolunay var. Bu da özellikle maddi konularda bir rahatlama veya ortaklaşa kazançlarda e, yeni gündemlerin oluşması, daha önceden verilmiş olan kararların netleşmesi anlamını taşıyor. E, bir para konusu varsa, alacak verecek meselesi varsa bunlarla ilgili sonuçlanma enerjisinden bahsediyor. Veya bir kredi işin vardır, bir banka işin vardır. E, nafaka, miras, paylaşım, ortak gelir, e, bu işlerle ilgili paranın haneye gelip sonuçlanabileceğinden, yani ne zamandır bekliyorum, ne zaman gelecek, işte bu dolunay enerjisiyle birlikte hanene giriş yapabilir diyor gökyüzünün mesajı. yedi ve otuz Kasım arasında para konusu yine ön planda ve terazi burçları hayatında büyük değişiklikler yapmak isteyecekler ama bu değişiklikler kazançları etrafında olabilir. Yani işinin olduğu yere taşınmak ya da işini daha iyi hale getirmek için hayatını yeniden düzenlemek gibi ya da daha çok kazanmak için yeni bir yatırım planı yapmak gibi ya da e, yeni yatırım planları çerçevesinde hayatına anlam yüklediği şeylere e, artık ona göre farklı bir e, plana geçmek gibi. Yani şöyle örnek vereyim. İşte sen bir yere yatırım yaparsın, bir işe yatırım yaparsın. Bunun için başka bir yere taşınman gerekir ya da yer değiştirmen gerekir, değiştirirsin.
Ee, ya da bir kazanç planın vardır. Bunu yapabilmen için işte birileriyle görüşmen gerekir. Yeni bir kanala girmen gerekir. Onu yaparsın gibi. Biraz hayatını kazançların etrafında planlayacaksın diyor sevgili Terazi burcu. Ve sekiz Kasım itibariyle Uranüs tekrar yirmi dokuz dereceye geri dönüş yapacak. Burası özellikle, e, iç dünyanda bir takım bitmiş ama külleri hala üzerinde duran konuları devreye alacak. Ve, e, geçmişte kaybetmekten korktuğun ve onun için farklı hareket ettiğin durumlar varsa artık kaybetmekten korkmuyorum enerjisini sen de yaratabilir. Çünkü zaten kaybetmiş olabilirsin sevgili terazi. Yani bir şeyin olmadığını zaten kabul etmiş olabilirsin ve, e, bu kabul etmenin verdiği özgürleşme gibi diyebiliriz bu Uranüs etkisine. Yani zaten artık olmamasından korkmuyorum çünkü zaten olmadı ve bunun getirdiği bir rahatlamayla, e, belki de daha farklı göremediğin bazı şeyleri görerek, e, hayatında bazı değişiklikler yapabilirsin. Ve on bir Kasım itibariyle Jüpiter Retrosu başlayacak. Bu da özellikle kariyerin açısından eski fırsatları yeniden gündeme getirebilir. Eskiden yaptığın işlere geri dönmek isteyebilirsin. Belki çok uzun zaman önce yaptığın bir iş var. Onu tekrar yapmak isteyebilirsin. İş hayatında geçmişte başlattığın bir proje varsa ve yarım kalmışsa sevgili terazi, kaldığı yerden tekrardan ayağa kalkabilir, tekrardan geri dönebilir. Veya kariyer hedeflerini yeniden değerlendirmek isteyeceğim bir süreç. Hani ben gittiğim yol gerçekten istediğim yol mu? Ben kariyerimde istediğim yere doğru mu ilerliyorum? Doğru alanda mıyım diye birkaç kez sorgulayabilirsin. Ve yirmi Kasım'a geldiğimizde bir yeni ay olacak. Bu da iş hayatında, para konularında bir yeni başlangıca, yeni bir anlaşmaya işaret ediyor. Ee, iş arayan teraziler varsa veya kendi işini yapan teraziler varsa bir sözleşme, bir anlaşma, e, ifade ediyor. E, ve bir diğer açıdan da bu kendi işini yapan veya yapmak isteyen arkadaşlarım için küçük ama etkili finansal atılımlar. Yani, e, küçük bir yatırım olabilir mesela veya sana yan gelir oluşturacak yeni bir proje olabilir, bir iş olabilir, yaratıcı bir alan olabilir. Buralarda ufak bir adım atarsın ama belki hemen değil, fakat bu yeni ay etkisiyle birlikte ilerleyen süreçlerde güzel sonuçlar verebilir. Özellikle Kasım ayının yirmisiyle birlikte gelir artırmak adına atacağın adımlar önemli olacak.
Ve yirmi sekiz Kasım'da Satürn artık direkt hareketine geçiş yapacak Balık burcunda. Bu da özellikle, e, sağlığınla ilgili konularda daha sorumluluk bilinciyle hareket etmeye çağıracak terazi burçlarını. Belki kontroller varsa bunları yaptırmak ya da hani, e, bazı zararlı şeylerden uzaklaşmak, e, daha sağlıklı bir yaşama geçiş yapmak için sağlıkta beden ve zihin dengesini, stres dengesini daha iyi kurmak için önemli olacak. Sorumluluk bilinciyle hareket etmen anlamını taşıyor. E, gün içerisinde attığın adımlar, gittiğin yerler, e, bulunduğun çevreler hepsinin, e, senin üzerinde bir etkisi olduğunu bilerek hareket etmek anlamını taşıyor. Yani diyeceğim ki mesela evet ben bu ortamdayım, bu ortam çok stresli ve bu stres bana yaramıyor. Hani bir değişiklik yapmam gerekiyor. Veya Eee, ben hani, böyle bir yaşam sürüyorum, bu çok ağır, işte uykusuzluk var, belki yediğin içtiğin şeyler, eee, hani bunları düzenlemek istiyorum, daha farklı bir yaşama geçmek istiyorum. Daha sade, daha sakin bir hayata geçiş, hayata geçiş yirmi sekiz Kasım Satürn'ün direkte gel-, e, dönmesiyle birlikte terazilerin hayatında aktif olabilir. Ama bu ay vereceğiniz kararlar, bu ay atacağınız adımlar özellikle hayatınızda dönüm noktası yaratabilir, farkındalığınız artabilir ve hayatım artık eskisi gibi değil. Özellikle iki bin yirmi dörtle kıyasladığınızda ben çok değiştim diyebilirsiniz Kasım ayı bittiğinde sevgili teraziler. Şimdi anlatmış olduklarım genel yorum. Elbette ki herkesin doğum haritası kendine özgü ve farklı. Eğer ki kendi doğum haritanız üzerinden bize sorular sormak, yorumlar almak isterseniz aşağıdan sitemize üye olup bize sorularınızı gönderebilirsiniz. Yıldızların ışığı üzerinizde olsun ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere.